AK Parti geleli işsizlik çoğaldı.
Çalışacak mısın?
Ben çalışıyorum.
Hani işsizlik çoğaldı da? Nerede işsizlik çoğaldı?
Sizce işsizlik yok mu?
İşsizlik yok. Hiçbir yerde yok. Millet çalışmıyor. Hayır. Şu arabalara bir bak. Hepsinin altında son model araba. Ben fabrika sahibiyim. İşçi bulamıyorum. İşçi bulamıyorum.
Niye hemşire öğretmen çalışamıyor peki?
Çalışıyor, her taraf çalışıyor.
Nasıl çalışıyor? Atanamayanlar ne oluyor beyefendi?
Atanamayanlar sıranı bekleyeceksin. Sıranı bekleyeceksin.
Ben 5 senedir sıramı beklemişim zaten. Yetmiyor mu?
Adamsan gelip burada kendini reklam etmene gerek yok. Fabrika sahibisin ya ama adam olamamışsın.
Niye adam olamamışım? 10 tane adam götürdüm ben iş yerine. 10 tane. Ertesi gün geri çıktı. Ertesi gün verdim tabii.
Sigortasını yatırdın mı? Ya yalan söyleme.
Yaptım tabii. Yaptım tabii. Siz gezin buralarda. Siz buralarda dolanın.
La sen kimsin bana dolan diyorsun lan? Alacağız. Ne demek ya?
24 lira olmuş bir kıymalı pide. 24 lira. Buradaki bütün millete söylüyorum. 12 liradan 24 lira olmuş.
Bundan 18 sene önce İstanbul rezaletti. Sular pislikten geçilmiyordu. Felaketti her şey. Lütfen bunu yayınlayın.
İmamoğlu'nun proje olduğunu nereden anladınız?
Ya belli.
Neye dayanıyorsunuz?
Yok, nereden?
Var mı?
Söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim beyefendi.
Biliyor musun?
Nereden anladın?
PKK'ya gittiğini gördün mü?
PKK'ya. Nereden anladığımı ben söyleyeyim. Bak bak.
Bir delil söyle. Bak Müslüman adam.
Dinle. Delili Amerika ne dedi?
Adam iftira etmez.
Çok ayıp.
Müslüman adam iftira etmez.
Bilmiyorsan konuşma.
Siz Müslümanın siyasete alet ettiniz Tayyip Erdoğan gibi. Yazıklar olsun size. Siyaset haramdır bir kere. Müslümanlığı Tabii PKK getirsin.
PKK mı geçsin diyor.
Ne PKK'sı ya? FETÖ kimdi? FETÖ kimdi?
Tamam.
Tayyip Erdoğan bir numara FETÖ'cüdür. Ayıptır. Sakalınızdan utanın, yaşınızdan utanın lan.
Erdoğan'dan başkası da yok.
Okyanusun ötesine.
Bak bu üçü Türkiye'yi bölecek, bölecek.
Kime oy verirsiniz yarın seçim olsa?
Erdoğan'a.
Neden?
İnsan var mı?
Ama nerede yaşıyorsunuz? Hangi ülkede?
Nankör maalesef Türkiye'nin insanları.
Türkiye'nin ekonomisini nasıl görüyorsunuz?
Çok güzel. Açız diye televizyonlarda yalan yalan bağırıyorlar. Restoranlar dolu.
Bu açım diyenler, bağınanlar bir Almanya'ya gelsin. Ben Almanya'da yaşıyorum. Türkiye'nin ne kadar ucuz olduğunu çok dışarıdan çok daha net görüyorum.
Türkiye'den daha mı iyi Almanya? Daha mı kötü?
Çok Şişeler topluyorlar ya.
Tabii çok kötü hem de. Bakmayın siz ne konuşuyorsunuz?
1 euro 10 lira oldu şu an.
Olsun ne olacak? Sen de euro kullanma kardeşim. Türk lirası kullan ne olur yani. Bu konuda
Yani diyorsunuz ki Avrupa Türkiye'den çok kötü durumda ekonomi olarak.
Evet.
İnan orada okuyan gençlerin hepsi dönüyor. Benim oğlum makine mühendisi. Bu son senesi. Döneceğim ben, vatanıma döneceğim, vatanıma hizmet edeceğim diyor.
Türkiye'ye dönecek.
Evet. Çünkü orada maaşlar yarı yarı devlete gidiyor.
Özgürlüğün öğüsü yok, yok diyorlar. En güzel özgürlük burada var. Avrupa'da yok aslında. Demokrasi, insan hakları diyorlar. Avrupa'da mı var? Gelsinler görsünler bakalım var mı?
Almanya'da hiçbir koruma yok. Hiçbir koruma yok. Maskeler var, ilaçlar var, dezenfektanlar var. Orada hiçbir şey yok. Ölüme terk edildik.
Bayan Merkel'in evinin kaç odası var acaba?
Vallahi bilmiyoruz onu. Gidip görmedik.
Görmedim.
Merkel'in sarayı var mı? Kaç sarayı var?
Bizim devletimize saray layık değil mi?
Hanımefendi, Türkiye'de asgari ücret 2342 lira.
Olsun.
Nasıl olsun?
Olsun. Orada ne yapıyoruz?
En düşük kira 1000 lira.
Biz devlete çalışıyoruz.
En düşük kira 1000 lira.
Peki.
Nankörlük etmeyin ya.
Niye nankörlük? Bunun nankörlükle ne alakası var?
Saray ne kadar layık bize görüyorsun değil mi?
Neye layık?
Dış devletler nasıl tatlı
Peki bu
Bakın kaç uçağı var Merkel'in, sorabilir miyim size? Cevap verir misiniz?
var, hepsi var.
Kaç tane uçağı var?
Hepsinin var. Ben sayı olarak bilmiyorum ama hepsinin var.
Kaç koruması var? Merkel'in kaç koruması var?
Hepsinin koruması da var, sarayı da var, vizesi hepsi var.
Hayır. Merkel işinden çıkarken tek korumayla çıkıyor. Bir de genel sekreteri var yanında. Bizim burada 3000 korumayla. Özgürlük.
Aklı elinize geçse öldüreceksiniz çünkü
Öyle geliyor.
Türkiye'de özgürlük tabii var.
adamı.
Mercedes ve Audi Türkiye bütçesinin tamamını satın alıyor hanımefendi. Mercedes ve BMW pardon.
Almanya'da Avrupa, biliyor musun?
Türkiye bütçesini satın alıyor.
Bütün araba fabrikaları kapandı.
Bakın gençler burada kaç para maaş aldıklarını sorun çocuklara.
Demokrasi var, insan hakları var. Gel gör bakayım Avrupa'da var mı?
Hangi insan haklarından bahsediyorsunuz siz ya?
Avrupa'da var mı? Sen bir gel gör bakayım kardeşim.
Ben Türkiye'de olmadığını iddia ediyorum arkadaşım.
Burada var, burada kralı var. Avrupa'ya nazaran burada kralı var. Ben 50 seneden beri Avrupa'dayım.
Rahatlık Türkiye'deki rahatlık bize battı battı.
Kralı var Avrupa'da. Sen ne konuşuyorsun?
Hangi rahatlık?
Tabii tabii. Türkiye'deki bu rahatlık fazla özgürlük
Demokrasi, demokrasi. Nerede demokrasi? Avrupa'da.
Hangi özgürlük?
battı bize.
Seni demokrasiyle vuruyor, insan haklarıyla vuruyor.
Rahatlığı biz istemiyoruz. Tamam mı? Rahatladıkça.
Yedi düvelle geliyor üzerine.
Benim kızım şimdi
Ya bırak bu
Öyle yok.
geziyor bir vilayette.
hikayeyi ya. Bırak bu hikayeyi.
Oğlum geziyor bir vilayette.
Ben 55 yaşındayım. Bırak bu hikayeyi.
Ki maaşım benim 4 milyar.
Çocuklara anlatırsınız bunları.
Ben 65 yaşındayım, 65 yaşındayım.
Ben daha ne istiyorum?
Bunları çocuklara anlatırsınız ilkokulda.
Siz nerelisiniz?
İstanbulluyum.
Ben de İstanbulluyum.
Yerlisiniz.
Yerliyim evet. Buradayım. Burada doğdum.
Bana ki
Ben de
Dedem de burada.
PKK gibi ya.
Bayrampaşalıyım doğma büyüme. Ne diyorsun sen?
Ne dediniz siz? Bir saniye.
Bayrampaşalıyım diyorum ben de.
Ne dediniz? Yani doğruyu söyleyince şey mi oluyor?
Ya tamam neyse gidelim biz boş ver.
Terör örgütü mü oluyorsunuz?
Neyse fazla tartışma.
Tamam kardeş.
Türkiye'nin değerini bilin. Nankörlük etmeyin.
Asgari ücretin ne kadar olduğunu biliyor musunuz?
Çekiyorsunuz ya, sizin bindiğiniz arabaya biz binemiyoruz ya.
Hiç çektiğiniz yok.
Hangi arabaya? Ya siz tatile gidiyorsunuz, siz tatile geliyorsunuz, biz işe gidiyoruz Almanya'ya.
Mercedesler, bir sürü arabalar burada.
<laughs> Doğru, doğru.
Neden bahsediyorsunuz siz?
Neyse gidelim.
Ha git ya.
Tamam kardeş.
Siz tatile geliyorsunuz, biz
Git ya. Yaşasın Erdoğan.
Anlatamayız bunları, anlatamayız. Anlatamayız.
Erdoğan'dan büyük yok. Hiç kimse yok. İnsan yok. İmamoğlu ağzına sıçtı bak.
Hadi görüşürüz.
Valla İmamoğlu delikanlının.